Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Pelin'in gerçekleri ortaya çıkacak mı? Seyran ve Ferit'in yine hayatı alt üst olacak mı? Pelin'in çocuğunun babası kim olduğu ortaya çıkacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Pelin'in bütün yalanları ortaya çıkacak. Seyran ve Ferit'in hayatı yeniden alt üst olacak. Pelin'in çocuğunun babası Ferit değil, Serdar'mış. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.